Kıymetli Balık TV izleyicileri, şu anda bu yıl 10.sü gerçekleşen Future Fish Eurasia 2022 Balık ve Balıkçılık Fuarı'ndayız. Sizlere gelişmeleri bildirmeye devam edeceğiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Future Fish Fuarı'na hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de bu fuara böyle ilgi gösterdiğiniz ayrıca size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim, teşekkür ediyoruz. Efendim bizler sizi tanıyoruz. Balıkçılık camiamız da sizi çok iyi tanıyor. Fakat genel olarak halkımızın tanıması için sizi sizin ağzınızdan bir dinleyebilir miyiz efendim?
Evet, teşekkür ederim. İsmim Mehmet Nuri Yılmaz. Tarım Orman Bakanlığı Balıkçılık Su Ürünleri Genel Müdür Yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Bir 30 yıla yakındır bu sektörde hizmet veriyorum. Sektörün en altyapısına gelen biriyim. Problemleri neler olduğunu biliyorum. Sektörün bu noktaya nasıl geldiğini de çok iyi biliyorum. Bu anlamda efor, gücümüz yettiği kadarıyla eforumuzu bu sektörde harcayacağız. Hala da harcamaya da devam ediyoruz. Tabii bu sektör çok önemli. Çünkü bu sektör insanları besliyor. İnsanları beslediği için çok önem arz ediyor. Kaynaklar önemlidir. Kaynakların sürdürülebilirliği önemlidir. Bu kaynaklarda ürettiğimiz balıkların sağlıklı olması önemlidir. Balıkların soğuk zincir içerisinde halkımıza ikram etmesi çok önemlidir. Bu anlamda sektör çok dinamik bir yapıda var. İşte bu sektör önce küçük dar alanda hizmet veriyordu. Bir otelin lobisinde hizmet veriyordu. Otelin lobisinde hizmet veren bir sektör ne kadar kendisini tanıtabilirdi? Ama geldiğimiz nokta o kadar sektör kendini geliştirebildi ki dünyaya açıldı.
Ve bu çok hızlı oldu değil mi benim?
Öyle söyleyeyim yani. Şu anda su ürünleri sektörü dünyada söz sahibi. Ürettiğimiz balıklar kaliteli olduğu kadar sağlıklı ürünler. Şu anda 106 ülkeye ihraç ediyoruz. Çupra levrek anlamında dünya lideriyiz.
Güzel
Alabalıkta dünya ikincisiyiz. Dünya toplam üretiminde %18'e bir paya sahip bir ülkeyiz. Direkt olarak 250 bin insan istihdam ediyoruz. Türkiye'de istihdam ediyoruz.
Doğrudan istihdam içerisinde.
Tabii bakanlık olarak bizim görevimiz bir tarafta üretim yaparken, sağlıklı gıda arzı üretimi yaparken bir tarafta da insanımıza istihdam sağlamamız lazım. Sağlıklı gıda üretimi yapmamız lazım. Bir de ülke ekonomisine bir katkı sağlamamız. Biz bunları bir bütün olarak götürüyoruz. Bu anlamda su ürünleri sektörü gerçekten çok önemlidir. İşte bu fuarı görüyoruz. Fuarın asıl amacı nedir? Su ürünleri ve su ürün gruplarının nasıl pazarlayacağız? Bu sektöre iştirak eden bu müteşebbislerin birbirlerinin entegrasyonu çok önemlidir yani.
İletişim halinde olmaları.
İletişim halinde olması lazım, yenilikleri görmesi lazım, gelişimleri görmesi lazım. Bu anlamda herkese bir görev düşüyor daha doğrusu. Bu sorumluluğu yerine getirmemiz gerekiyor. Bu bizim vatandaşlık görevimiz daha doğrusu.
Aynen öyle efendim.
İşte dünyanın en büyük fuar neresi? İşte Belçika'da açılan fuar.
Var. Barcelona'daki,
Amerika'da açılan fuar, Barcelona'da açılan fuar, İspanya'da açılan, ne bileyim işte Birleşik Arap Emirlikleri'nde, işte Rusya'da açılan fuarlarda söz sahibi bir ülkeyiz artık.
Paris'teki
İnanır mısınız, oradaki fuarlarda bir gitme şansınız olsa Türk standartları, statları Yani diğer ülke vatandaşları tarafından güçlü bir ilgi karşılanıyor yani.
standları Müthiş ilgiyle karşılanıyor değil mi efendim? Son dönemde bir Türk somonu var bir de. Onunla ilgili de çok ciddi başarılar var.
Ona da değinim.
Hı hı.
Biliyorsunuz daha önce de işte alabalık sadece sofra olarak tüketiliyordu. İşte bazen dünyada yaşanan krizler maalesef bizi de etkiliyordu yani.
Aynen öyle.
İşte 2013 yılından önce bir kriz yaşadık balıkta daha doğrusu. Ama biz bunu ne yapalım? Ürüne bir katma değer sağlayalım diye ve bir yapısal bir politika geliştirdik. Özellikle Türk somonu olarak biliyorsunuz onu biz patenti de aldık artık daha doğrusu. Türk somonu olarak o şekilde yurt dışına bir Türk somonu adı altında ihraç ediyoruz.
Evet, bu konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıldı. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
İşte dün yeni bir haber aldık. Ticaret Bakanlığımızın bizi çok memnun etti. 265 milyon dolar sadece Türk somonunda ihracat etmişiz yani.
Müthiş bir rakam.
Müthiş bir rakam bu.
Müthiş bir rakam ve geleceğe namzet bir rakam.
Biz gurur duyuyoruz.
Tabii tabii.
Çünkü bu üreticiler bizim için çok önemli. Çünkü Türkiye'nin adına hareket ediyor. Türkiye döviz getiriyorlar. Bu anlamda ya tabii İslamiyet ülke ekonomisine katkı bulunuyor.
İstihdam yaratıyorlar, dövizi getiriyorlar değil mi efendim? Ekonomide dinamik bir katkıları var.
Her şeyden sağlıklı bir gıda üretiliyor yani.
Aynen öyle.
Evet.
Birçok çarpan etkisi var efendim.
Evet. Yani o anlamda çok dinamik bir sektör. Ama tabii şikayetlerimiz de var Türk vatandaşına.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Keşke bu ürettiğimiz bu kaliteli balıkları Türk vatandaşına yedirebilsek.
İnsanımız daha çok tüketsin. Hı hı.
Yani Avrupa, dünya bizim bu balıklarımızın ne kadar kaliteli olduğunu biliyor yani. Ve biz ürettiğimizi dünya sofralarına taşıyoruz. Ama gönlümüz istiyor ki bizim kendi vatandaşımıza yedirelim yani. Maalesef
Efendim biz de bu konuda arzu ediyoruz ki ülkemiz insanı gerek denizdeki balığı gerek kültür balığını daha çok tüketsin. Daha çok bu balığa sahip çıksın, sahip çıkarak tüketsin, çocuklarına yedirsin, bir kültür oluşsun ve bu kültür bütün dünyaya daha çok yayılsın efendim.
kesinlikle size de katılıyorum. Balıklarımız kaliteli. İstersen kültür balığı olsun, ister avcılık balığı. Her aşaması bizim kontrolümüzde. O anlamda sağlıklı tüketebilir. Hiçbir sıkıntısı olmaz.
Yani o ön yargıyı kaldırabiliriz artık değil mi efendim? Yani bir balık tezgahına gittiğimizde hanımlar mesela çok soruyor bu yetiştirici balığı mı deniz balığı mı diye çok böyle denk geliyoruz.
Kesinlikle, kesin. Yani bu yani o kesinlikle orada zaten biz her aşamasını kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Dünya Sağlık Örgütü verilerinde de hiçbir tanesi insan sağlığını etkileyecek referansın değeri üstünde değil yani bu anlamda.
Yani devletimizin de birinci ağzından bu konuda sizden
Denetim sürekli denetim altında da o anlamda. Tabii avcılık kısmına da tabii bir şey diyeceğiz. Yani tüm tüketicilere söylüyoruz. Küçük balık almayacağız.
hı hı.
Zamansız avlanmayacağız.
O yasaklarına dikkat edeceğiz.
Boya yasaklarına dikkat edeceğiz. Bu da benim tabii tüm tüketicilere bir tavsiyem olsun yani.
Dönemlere dikkat.
Şimdi balık biliyorsun biyolojik bir yapısı vardı yani. Yani yılda bir sefer bu balığa bir üreme şansı vermemiz lazım yani.
Hı hı.
Onun için diyoruz Evde sağlık, sofrada balık diyoruz.
Sofrada balık.
Bu bizim için önemli bir.
Çok güzel. Haftada 2 kez yememiz lazım en az.
Haftada 2 sefer balık tüketelim, 3 sefer balık tüketelim ama mutlaka balık tüketelim yani.
Bunu devletin birinci ağızlarından dinlemek hakikaten bizi çok mutlu etti efendim.
Ben teşekkür ederim. Böyle su ürünlerine, balığa vermiş olduğunuz önem bizi de son derece mutlu ediyor.
Biz teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Estağfurullah.
Bu anlamda ben de size tekrar teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Daha da vereceğiz. İmkanlar nispetinde bu önemi daha da geliştireceğiz, genişleteceğiz efendim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.